Ben buraya gelmeseydim bazı şeylerin farkına varmayacaktım. Erol abiyi görmeseydim bir takım şeyleri e, idrak edemeyecektim aslında. Bu konuşmayla alakası yok. Bazı şeyleri görerek, bazı şeyleri duyarak, bazı şeyleri hissederek olabiliyor. Ben buraya geldiğimde kendimi evimdeymiş gibi rahat hissedebildim açıkçası. Ben buraya ilk defa geliyorum.
Evet.
Ben buranın yolunu bile bilmiyordum. Sen getirdin beni buraya abi.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Senin yanına geldim. Ama dediğim gibi kendimi evimdeymiş gibi hissettim. Sana şeyi sordum. E, bağış kutumuz var mı diye. Nasıl derler? İnsanda bir hafifleme olur ya abi. Cebimdekini oraya bırakınca çok rahatladım. Sanki o bana bir yükmüş gibi geldi o zamana.
Evet zaten.
Yani o zamana kadar onu orada cebimde taşıyor olmak bana bir yükmüş gibi geldi.
Yarattı değil mi? Ee, ona kul olmamız için yarattı. Şimdi Allah'a yakın olmak için de Allah'a yakın olan insanları bulmak gerekir.
Evet abi.
Sen arayış içerisindeydin ama bulamıyordun. Sıkıntıların vardı. Hatta dedin ya hocam intihar teşebbüsünde bulundum. Son anda kurtuldum dedin.
Hı hı.
Birazdan inşallah kısasını anlatacaksın bize. Yani burada huzur İslam'da olduğunu bizzat gördün. Daha çok ilim irfan olunca sen gördün o feyzi, bereketi.
Evet.
Allah'ın izniyle
Görmekten ziyade hissettim diyelim.
hissettin. Değil mi? Elhamdülillah.
Buranın e, mesela şeydir. Kiliselere ben çok gittim. Çok merak ediyordum. Gördüm. Kiliselerde abi tütsü yakarlar. Gittiğin zaman her kilisenin farklı kokuları vardır. Ama burada herhangi bir koku yok. Ve buraya belki de günde yüz kişi, yüz elli kişi geliyor.
Evet.
Hepsi ayağında çorapla basıyor. Tamam, ne kadar abdestli olsam bir ayak, ayakkabının içinde kokabilir.
Evet.
Burada öyle bir koku bulamadım.
Manevi bir atmosfer.
Evet.
Çok başka.
Yumuşak geldi burası bana.
Evet.
Rahatlattı beni.
Evet. Allah için geldiği zaman, Allah için geldiği, medreseye geldi. Allah-u Teala diyor bütün attığı adımları günahlarını siler. Affeder. O yolda ölse şehit. Sen Allah için geldin.
Allah.
Allah için beraber geldik. Niyetimiz halisti. Ve burada e, o feyzi gördün. Bir de arayış içerisindesin zaten.
Hı hı.
Zaten seviyorsun bu yolda İslamiyet'i. Allah'ım inşallah tamamlasın inşallah.
Allah'ın izniyle. Amin. Amin abi.
Tamamlasın.
Amin.